Hanımlar, beyler, herkese yeni bir videodan tekrar merhabalar. Bugün yengenizle Rus düğününe gidiyorum. Sizlere Rus düğününü göstermeye çalışacağım. Ama çok özel bir düğün. Neden? Çünkü bizi burada Rusya'da eşimle tanıştıran Sasha ve Masha'nın 5 yaşındaki oğlu. Biz tanıştığımızda 5 yaşındaydı. Şu anda 21 yaşına geldi. Eşek kadar oldu. Onun düğününe gidiyoruz ve o düğünden de bazı parçaları göstermeye çalışacağım. Rus düğünü nasıl oluyor, nasıl ediyor, bunu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Ortalama bir Rus düğünü aslında. Plus minus, eksi artı o şekilde gerçekleşiyor düğün. Yani göreceğiniz şekilde. Fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Düğüne gidiyoruz. Hadi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Merhaba.
Soya pasta.
Hı hı. Hadi bakalım.
Evet, geldik sayılır. Bir parkın içindeyiz. Şöyle malikaneler, küçük malikaneler var. Şurada da karşıda büyük bir malikane var. Şunu belirteyim. Rusya'da düğün salonu gibi bir kavram yok. İşte Hazalım, Gurbetim 3 düğün salonu falan böyle şeyler yok. Özel salonlar var. O salonlarda insanlar düğünlerini yapıyorlar, anlaşıyorlar. O şekilde şimdi de göreceksiniz. Genelde yemekli oluyor düğünler. Yemekli, alkollü. Öyle büyük 10 katlı düz krema pastalarda olmuyor, limonata falan. Davul zurna zaten hiç yok. <laughs> Aramayın. Yani Türk tipi değil. Ve Sasha karşıdan geliyor.
Он идет
Arkadaşım. Kafkasların kralı. Kendisi Krasnodar'dan. <laughs> Sasha.
Кавказ. Кавказ король.
Karol Kafkas.
Привет.
Приехали.
Да, добрались.
Здорово. Как ты?
Поздравляю вас. Вырастили.
Evet, geldik. Güzelmiş. Şurada yazıyor 16.
Главный дом.
yüzyılda falan yapılmış burası.
Пойдем покушаем.
Hadi yemek yiyelim, evet. Oo. Evet. Burada da Maşa var. Maşa. Evet.
Привет.
Burada Maşa var. Türkiye'ye. Hadi söyle.
Подожди, я сейчас вспомню, подожди.
Давай, nasıl olsa поворачиваться.
Привет. Nasıl gidiyor araba? Это не то, что я должна была сказать. Всем привет. Это Джем, наш лучший друг. Мы очень рады его видеть. Он прекрасный, его жена и дети прекрасны. Мы их очень любим.
Maşa beni eşimle tanıştıran kadındır. Sağ olsun. Bugün güzel günü. Maşa skoro становится бабушка.
Да нет еще! <laughs> Еще нет! No, no, yok! Yok, çok güzel burada!
Бабушка yok.
No, yok! <laughs> У меня есть маленький ребенок, подожди, какой?
Burada da Stepan. Stepan. Привет.
Скажи привет, Степ. Привет.
Bu da 3 numara.
Он второй класс закончил.
Третий номер.
Второй класс закончил.
Да, уже время летит вообще просто капец.
Bizim de 3 tane. Maşa'nın da 3 tane çocuğu var. Evet. Burası bir malikane, eski malikane. Devlet koruması altında. Ama aynı zamanda da böyle düğünler falan yapılıyor. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle bakım yapmıyorlar ki orijinalliği de bozulmasın diye. Ama güzel mekan. Allah var. Yengeniz hemen şampanyayı kaptı. Bugün arabayı ben sürüyorum.
Не уходи далеко.
<laughs> O yüzden ben içki içmeyeceğim. Şimdi Mişa ile müstakbel gelini bekleyelim. Onlar daha gelmemiş. Geziyorlarmış. Biraz sonra gelirler. Evet. Şimdi geleneksel bir karşılama olacak. Gelinle damat. Evet, bizde nasıl dualarla karşılanıyorsa veyahut da uğurlanıyorsa burada da Pravoslavlar bu şekilde karşılıyor. Düğüne başlamadan önce karşılanacak ve bu ekmekten, tuzlu ekmekten yenecek.
Ну что, дорогие друзья, итак, вперед по своей дороге жизни. Аплодисменты! Давайте поздравляем! Кто-то очень тихо, не слышу.
Kutlarız diyorlar.
Па!
Дорогие наши дети, мы очень вас любим. Любим друг друга с родителями. Мы желаем вам самого доброго, самого светлого. Вы олицетворение любви в наших глазах. Поэтому, конечно же, мы позволили вашему прекрасному браку случиться. <laughs> Вот, мы действительно держим за вас кулачки, любим вас, желаем вам благополучия, чтобы все с вас брали пример. Мы на вас смотрим и только радуемся, насколько вы прекрасная пара. Мы вас очень любим. Юлечка, мы обязательно тебе тоже что-то скажем. Мамочка, хлеб да соль.
Ну давайте угощайтесь нашим
Хлеб да соль,
Кто больше
караваем.
угощайтесь, пожалуйста.
откусит, тому и быть главой семьи, все это знают.
Evet.
Давайте поддерживаем, кто за
Давайте, давайте.
En büyük lokmayı kim yerse ailenin reisi o olacak diye bir şey var.
Мишу, поддерживаем Мишу, кто за Юлю. Не слышу вас, друзья, тут очень тихо.
Надо посолить.
Кто
Benim düğünde de ben kopartmıştım.
Кусаем, кусаем, ну-ка.
О!
Так, а теперь
Так, а теперь мы вас
Огромный кусок.
отрываем.
иконами благословляем.
Да, мы вас благословляем.
Посолите, посолите, пусть эта соль будет первая, последняя на нашем жизненном пути.
Благословляем вас на вашу жизнь,
Сегодня только гость.
Друг другу солим и даем друг другу.
чтобы ваши иконы, Миш, это твоя, это Юлина, должны всегда стоять рядышком.
Самое соленое, чтобы у вас сейчас было, и больше соли не было.
Сохраняйте их, храните семейный очаг свой.
Evet. Tuzlu ekmek yemeyi bitirdik. Artık masalara geçiyoruz. Tabii biz buraya geldik ama <laughs> kızım bizi rahat bırakmıyor. Devamlı arayıp arayıp taciz ediyor telefondan. Melisa. Videoda anlattım fakat çok ses olduğu için anlattıklarım tamamen duyulmadığından böyle bir seslendirme yoluna gittim. Rusya'da düğünlerde her daim konuşan, eğlencenin akışını sağlayan insanlar vardır ve bu kişilere tamadan denir. Gelin ile damadın salona girişini, insanların alkışlarını, hediyelerin verilişini, hatta kadehlerin bile ne zaman kaldırılacağını o organize eder. En önemlisi ise birbirini hiç tanımayan konukları birbirine yaklaştırıp soğukluğun düğüne yansımamasını sağlar. Bu kişiler sayesinde düğünler sıcak ve eğlenceli bir ortamda geçer. İşte şu anda ayakta konuşan kahverengi ceketli beyefendi de bir tamadan.
Я, с вашего позволения, чуть дольше буду говорить. Я же женщина.
Evet.
Ну а наши ладони не устают.
Nişanın anne babası bizim arkadaşlar konuştu. Şimdi kızın babasıyla annesi konuşacak.
И мы приветствуем на нашей площадке Елену и Андрея!
Rusya'da düğünlerde anne ve babalar konukların huzurunda duygulu konuşmalar yapıp evlatlarını kutlarlar. Anne ve babaların konuşmaları bittikten sonra bir eğlence, bir konuşma olarak bu süreç devam eder. Böyle olmaz ise insanların keyfi kaçar ve bu özel gün insanların aklında kalmayabilir. Diğer konuklar da konuşmalarını yaparken yeni evli çiftlere üzerlerinde isimlerinin yazılı olduğu zarfları takdim ederler. Herkes kendi bütçesine göre para verir. Fakat şu unutulmasın. Bu düğünlerin yapılması sadece para toplamak için değil, unutulmaz bir gün olması için. İşte bu nedenle düğünlere en değer verilen ya da en yakın insanlar çağrılır. Fotoğraf çektirdik.
Нам лучше сейчас присоединиться к Солику, который одержал победу в первом конкурсе.
Gelecekten dönüş müydü? <laughs> Geçmişten geleceğe miydi? Öyle bir şey.
Итак, мы, кстати, еще не со всеми успели познакомиться.
Suratlarımız çıkmamış. Bu arada bize altın rende hediye ettiler.
Меня зовут Владимир, Полина, Светлана правильно отвечала.
Oyun oynattılar.
Молодой человек тоже правильно отвечал.
Bizim masa kazandı. Altın rende verdiler.
Артур.
Evet. Çocukların annesi ve babası için kadeh kaldırıyorlar.
Поднять свой бокал с нашими молодыми.
Evet, masaları dolaşıyor gelinle damat. Vodkalarda gırla. Ama kimse sapıtmıyor şu anda yani.
И вернуться.
Evet, şimdi her masadan hanımefendi aldılar ve manken gibi burada yürüyecekler.
Дамы и господа. Дорогие друзья, а мы с вами начинаем наш конкурс «Ты супермодель 2025».
Herhalde en güzel elbiseyi şey yapacağız, seçeceğiz.
И мы встречаем первую номинант «Легкость» Наталья.
Ya böyle coşturuyorlar insanları işte.
Аплодисменты. Раз, раз. И шорты превращаются в элегантные брюки. Итак, а мы встречаем, дамы и господа, следующую номинантку и победительницу в номинации «Мисс Легкость 2025». Встречаем! Дарья! Встречаем нашу следующую победительницу Полина, Мисс Весна. Алина! Дорогие друзья, ну а теперь начинаем конкурс селфи.
Daha yeni başlıyor düğün. <laughs>
И открывайте селфи-камеру, кто первый делает.
Evet, şimdi herkes konuşuyor. Herkes şöyle bizim hazırladığımız gibi bir zarf hazırlıyor. İçine para koyuyor. Hem kutluyorlar insanlar konuşarak, hem de aynı zamanda en sonunda gorka gorka diyorlar. Gorka demek öp demek. Dudaktan öptürüyorlar. Ve herkes bunun için kadeh kaldırıyor.
Ребята, сегодня такие красивые, просто потрясающие. Так приятно смотреть, просто не нарадуешься.
Ve kimse kimsenin verdiği parayı görmüyor değerli arkadaşlar. En önemlisi bu.
Мы присоединяемся к сказанному. Тайны.
Birazdan biz de yengenizle çıkıp konuşacağız.
Yengeniz bugün bayram ediyor. Çocuklar yok ya. <laughs> Bugün bayram.
Боюсь, что сейчас опять тут мама, баба.
Çocuklar bir rahat vermiyor bize. Şöyle baş başa kalalım. Eğlenelim. Hemen zart biri gidiyor biri başlıyor. Üç çocuklu olmanın zorlukları böyle bir şey. Evet, son zamanların hit şarkısı. Matruşka. Evet, kopuyoruz. Evet, şimdi düğünde koordinasyon sağlayan arkadaş herkesi buraya davet etti. Muhtemelen ilk dans olacak.
Не расцепляемся. Помогай. 4. 3. И на руку. И подарил букет.
Evet, böyle eğlence devam ediyor.
Ребята, для вас мы приготовили фараона, Моргенштерна и Мака.
Eğlenceyi çeviriyorlar. Sadece kuru dans halay değil yani olay.
Давайте вы теперь и три. Молодцы, еще! Два. Еще, еще! Три. Давайте вы и три. Та-да-да-да-да-да. Та-да-да-да-да-да. И привет мы вам. Все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый трудный час. Вы. Браво!
Нам все равно.
По Сергиевым бульварам, по воскресным площадям ходит. Все ничего на свете лучше, чем свету все не на любые. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, е. И оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастлив так. Мы желаем счастья! Будьте счастливы!
Evet, halen insanlar paralarını veriyor, şeylerini zarflar içinde.
Я хочу сказать, что вы живой пример того, что любовь действительно существует. Сегодня вы стоите не просто рядом, вы стоите вместе.
Halen kutlama devam ediyor ama kutlamalar arasında dans ediliyor, şarkılar söyleniyor, eğlence yapılıyor.
Вы нашли то, что не купишь ни за какие деньги. Настоящее понимание, любовь, счастье и поддержку.
Böylelikle insanlar da sıkılmıyor.
Я хочу пожелать, чтобы ваш брак был таким же, как и вино, с годами только крепче, насыщеннее и глубже.
Hani bizdeki gibi bir takı töreni yok burada. Diğer taraftan da şunu belirteyim. Burada mesela bir gelinin bacağından çorap falan acayip şeyler çıkartmıyor kimse.
В общем, я вас очень сильно люблю и желаю вам человеческого счастья, любви и поддержки друг друга.
Normal Rus düğünlerinde bunları göremezsiniz. Biraz insanların meşrefine bağlı, kültürüne, ahlakına bağlı olan şeyler.
Собственно, как говорится, Михаил и Юлия.
Bu tarz düğünlerde, ortalama Rusların düğünlerinde kesinlikle bu tarz şeyleri göremezsiniz.
Что я хочу вам сказать? Знаете, что, возможно...
Evet, biraz dışarı çıktım hava almaya. Bu malikane çok güzel. Şu anda içeride hala dediğim gibi kutlamalar, şeyler, insanlar kutluyor, paraları veriyor vesaire. Onlar konuşurken ben de çıkayım dedim. Düğün çok orijinal, çok da güzel. Çünkü en sevdikleri, en yakın oldukları insanları çağırıyorlar düğüne. Mesela çocuğun, kızın tarafı ayrı, erkek tarafı ayrı. Ama böyle cümbür cemaat herkesi çağırmıyorlar para gelsin diye. Neden? Bu tarz şeyler insanları sıkıyor. Çünkü aynı kafada olmayan insanlar var vesaire. O yüzden buradaki düğünlerde çok, çok özel, çok yakın insanları kendileri çağırıyor düğüne. Biz de o özel insanlardan bir tanesiyiz demiştim. Mişa bizi, yani Mişa'yı 5 yaşından beri tanıyoruz. Maşa ile Sasha çok iyi aile dostumuz. Uzun zaman görüşmediğimiz zaman da oluyor ama gene de sanki bir hafta önce görüşmüşüz gibi sohbet edebiliyoruz. Bunlar çok güzel şeyler değerli arkadaşlar. Neyse şimdi içeri gideyim. Şarkı falan söylenecek. Oraya katılayım.
Жизнь. Мы бежим до чего быстро и умнеем, когда больше времени нет.
Сфотографируйтесь на память, и потом этот очаг вы можете поставить себе на стол, пусть он горит. И это репетиция. Раз, поехали, опа!
Evet, pasta geldi.
Şu anda gelinle damat herkese teşekkür ediyor. Özellikle şehir dışından gelenlere, mesela yanımızda oturan şu çift
Конечно же, я не могу не сказать про наших родителей, которых мы очень сильно любим. Я тоже хочу отдельно сказать вам спасибо большое за то, что вы для нас сделали.
Habarovsk'tan gelmiş. Habarovsk'a bakarsanız Moskova ile Habarovsk arasına dünya kadar mesafe var.
Я говорю не только про свадьбу, я говорю не только про учебу, а просто за все, что вы сделали и делаете для нас каждый день, каждый день на протяжении всей нашей жизни.
Rusya'nın en ucu diyebiliriz. Stavropol'dan gelenler var. Başka şehirlerden gelenler var. Sevdikleri için başka başka şehirlerden gelmişler ve mesafeler gerçekten çok uzun ve çok pahalıya geliyor bu seyahatler.
Мы очень сильно вас любим и, конечно, мы тоже хотели бы вас немножечко поздравить небольшими подарками памятными от нас.
Evet değerli arkadaşlar, düğünümüzün sonuna geldik. Misha ile Yulia'yı sizin için kutluyorum.
Саша.
Поздравляю вас, ребят, для Турции. Хотите что-нибудь сказать Турцию?
We love you.
<laughs> Misha? I love you too. <laughs> Evet.
Merhaba.
Sasha?
Турция, жди нас, мы скоро приедем.
Скоро, 15 лет прошло уже.
За ВДВ.
Evet değerli dostlar, Moskova'dan пока, пока.
Пока-пока-пока.
Юля.